Semih Celik, Eskisehir saldirisi, Vanitas, kuru kafa ve başka benzerlikler var mı? Semih Çelik'in altyapısı, background'u nedir? Hangi dünya görüşüne sahiptir? Ve ne yapmak istiyor? Bu konulara değineceğiz. Arkadaşlar, Semih Çelik'in evinde herkesin de gördüğü gibi, odasında daha doğrusu, İsa ve Meryem Ana figürü vardır. Bu konuya hiçbirisi değinmiyor. Çok ilginç. Türkiye'deki iktidarın ne kadar Müslüman olduğunu buradan görürsünüz. Parantez açıp şunu da ekleyeyim. Avrupa'dan haftada artık beş yüz tane mülteci Türkiye'ye geri dönecek ve bunların içinde ne kadar böyle tipler olduğunu göreceğiz. Yani İslam düşmanı, Türk düşmanı insanlar Türkiye'ye gelip olay çıkartacak mı, çıkartmayacak mı bakacağız, göreceğiz. Semih Celik bildiğiniz gibi iki kişiyi katlediyor. Odasında kendi çizdiği bir tane kadın figürü var. Melek diyorlar. Melek değil o arkadaşlar. O Meryem Ana. Meryem Ana olduğunu nereden anlıyoruz? Başında Meryem Ana'nın olduğu gibi bir taç. İsa'da da var ya o taç. Ondan sonra kırmızı giymesi. Meryem Ana genelde kırmızı renklerle çizilir. Ve o resimde bir üçgen görüyoruz. Yani Meryem Ana figüründe çizerken bir üçgen görüyoruz. Ve bu üçgenin Meryem Ana çizilirken genelde batıda, sanatta bu şekilde üçgen şeklinde çizilir. Yani bu çizgileri görürsünüz. Bu ne demektir? Bu çizgi stabilite demektir. Tamam? Düzen demektir. Devlet demektir. Bir de bunun ters simgesi vardır. Şu şekildeki üçgen, yani sivri ucu aşağı doğru olan. Bu şekilde de İsa'nın ikinci gelişi çizilir. Yani yakıp yıkan, kan ile vaftiz eden, vah onun, o kişinin haline, yaşayan Tanrı'nın eline düşenin haline diye ifadeler vardı. Yani İsa, sevgi dolu İsa, öyle sevgi dolu gelmeyecek. Bu Batı medeniyetindeki sanatlarda bir klasiktir yani. Tabii bu simbolizmi çoğu kişi bilmez ama bu olayın detaylarına giren kişiler bunu bilir.
İkinci göze batan e, Meryem Ana ve İsa resmi figür. Bu konuya dediğim gibi hiçbirisi değinmiyor. Yani bu kişi e, Hristiyanlığı seven, sayan bir kişi arkadaşlar. Başka önemli bir nokta yine Hristiyanlığa veya kiliseye e, atıfta bulunduğu bir kuru kafa vardır masasının üstünde. Kuru kafa. Kuru kafa ve Eskişehir saldırısındaki olduğu gibi o kişi de kuru kafa maskesi takmaktadır. Ve bu kuru kafa maskesi Eskişehir'deki yapan kişinin o kuru kafası Call of Duty ile alakası yoktur. Ee, bu argüman anca e, nasıl diyeyim ben size, beyni çalışmayan insanlara bir şey ifade eder. Çünkü Call of Duty <laughs> yani kaç yirmi yıllık bir yirmi yıl önce yapılmış bir oyun veya yirmi beş yıl bilmiyorum. Call of Duty peki bu kuru kafa maskesini nereden almıştır? Çünkü bu kuru kafa Batı medeniyetinde sanatta çok kullanılır. Tamam? Askerler kullanmıştır, batılı askerler. Ve haç yani çamrığın altında kuru kafa vardır her zaman. Hatta kuru kafalar ile betonlara eklenip yapılan kiliseler vardır. Hatta kuru kafayla yapılan haçlar vardır arkadaşlar. Veya kuru kafa duvarının önünde haç kiliseleri vardır. Yani haç vardır kilisenin önünde ve duvarı komple kuru kafadır. Kuru kafayla <laughs> yapılmış lambalar vardır kiliselerde. Yani kuru kafa Batı'nın bir parçası arkadaşlar. Kuru kafanın zahiri anlamı yani ölüm, yani vanitas dediğimiz önemli bir kelime. Batı'da sanatta çok kullanılır vanitas. E, Vanitas'ın e, bir e, simgesi veya bir simbolü kuru kafadır. İkincisi mesela kum saatidir. Üçüncüsü mesela soluk bir güldür. E, dördüncüsü bir aynadır. Aynanın önünde duran bir gençtir veya bir yaşlıdır veya bir genç durur aynanın önünde ve aynada kendi yaşlılığını görür. Yani bunların hepsinde her zaman ölümü hatırlatır veya ölümü getirenler anlamına gelir. Yani bir asker o maskeyi takıyorsa kuru kafa, yani ben size ölümü getiriyorum. Öleceksiniz. Ve sizi öldürdükçe siz çamrığın dibinde medet umacaksınız. Yani burada kötülük yapıp iyilik getirme felsefesi vardır.
Vanitas dediğim gibi hem Eskişehir hem de Semih Çelik'te görülüyor. Vanitas sembolleri arkadaşlar. Yani ölümü hatırlıyor adam. Yani başka bir ismiyle e, Latince yine bir kelime, memento mori dediğimiz. Unutma. Yani ölüm haktır, gelecektir. Ve buradan bize ne anlatmak ister? Dediğim gibi bunun batini, batini yorumları açıktır. Bunu değişik değişik yorumlayanlar vardır. Yani hep herkes bir ölümü hatırlatmak da okey. Ama hatırlatıp bizi nereye yönlendirmek istiyorlar? Yani tepkisel yönlendirme dediğimiz Almancası Orientierungsreaktion. Yani bu resmi gösterince ben sana, ben sana ne yapmak istiyorum? Niye ben bu resme bu vanitas simbolizmini ekliyorum? Burada benim bir maksadım olması lazım. İşte bu maksadım ne? Bu konu başka bir videoda, derin konu çünkü, uzun bir konu. Başka bir videoda inşallah paylaşırız. Semih Celik dediğim gibi e, Hristiyanlık simbolizmi kullanıyor ve ölümü getiriyor. Tamam. Bunu biz Hollywood filmlerinde de görüyoruz. Mesela David Fincher genelde bu tip figürleri, yani ölümü getiren ve Hristiyanlık bir background'u olan kişileri her filminde konu etmiştir. David Fincher işte e, Verblendung Almancası, işte e, e, Gone Girl veya işte e, Yedi filmi. E, hep böyle bir dinle kafayı yemiş ve insanlara kötülük, ölüm getiren, getirirken de bunu bir iyilik yaptığını zanneden kişi figürleri her zaman ya bu e, protagonist olur, yani başrolü oynar filmde, ana konudur veya bir yan konuda bu hikayeyi anlatır. Yani bir haberde, bir televizyonda, bir gazetede bunu gösterir David Fincher. Yani David Fincher'ın filmlerini izleyin. Ee, arkadaşlar, Türkiye'den dediğim gibi beş yüz tane haftada mülteci, Türkiye'ye beş yüz tane mülteci gelecek Avrupa ülkelerinden ve bunların içinde yetiştirilmiş, kafası böyle bulandırılmış insanlar olacak mı? Ve Türkiye'de bu vakalar çoğalacak mı? Göreceğiz. Ee, Semih Celik konusuna bir daha şunu da söyleyeyim. Semih Çelik'in e, ve Eskişehir saldırısını yapan kişinin ikisinin de e, Batı aşığı olduğunu, yani o kültürü sevdiğini, o kültürü benimsediğini görüyoruz. Yani Semih Celik resimlerle İslam'dan, Türklükten çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Aynısını Eskişehir saldırısını yapan kişide de görüyoruz. Yani Yeni Zelanda'daki katliam yapan Brenton Tarrant kişiyi ve Breivik, Anders Breivik, yani yine İslam düşmanı olan iki kişiye azizler diyor. Yani aziz, İslam düşmanı olan, insanları katleden insanlara aziz diyecek kadar Türklükten, İslam'dan uzaklaşmış bu iki kişi. Buna da bir sürü ekleyebiliriz. Bu son polise saldıran kişi. Arkadaşlar videolarına bakın. İslam'dan ve Türklükten nefret eden bir tip. İlk iki ismi var diyorlar. Oytun Ilgar ama üçüncü ismi de var, onu söylemiyorlar. O da Bojar. Bojar arkadaşlar Sırp ismidir. Sırp. Yani hangi Türk, hangi Müslüman Sırp ismi koyar kendine? Bu ismi tek bir yerde kaynak gösteriyorlar, ondan sonra göstermiyorlar. Semih Çelik'in ve bu iki kişinin de İslam düşmanı olduğunu vurgulaya, vurgulamıyorlar. Bu kişileri satanist olarak göstermek istiyorlar. Yani oyun oynamış da işte inçel diyorlar. İnçel değil de İncilci diyebiliriz. Yani İncilci kişiler demeleri lazımken incel diyorlar. Yani bu kişiler arkadaşlar e, Türkiye'de iktidardan dolayı belki de e, iktidarın Müslüman zannettikleri için belli başlı e, düşüncelere kaymışlar. Ve bu kişiler de bunları manipüle etmiş, istedikleri gibi kullanmış, yönlendirmiş. Ee, başka bir noktayı şunu da söyleyeyim. İşte Bingöl'de ve bir yerde daha e, saldırılar oldu biliyorsunuz. E, insanlara durup dururken bıçakla. Ve bu iki kişi de e, bir hafta önce veya iki hafta önce Antalya'da tatile gitmişler. Çok ilginç. Yani Antalya, e, bu kişilerin de Antalya'ya gidip gitmediğini araştırmamız lazım. Yani Antalya'da e, bir bataklık var arkadaşlar. Yani oraya biliyorsunuz Tayyip Erdoğan döneminde yabancı dinlerin, e, Kürtlerin Türkiye'ye gelmesine izin veren bu Müslüman güya iktidar, e, dünyadaki yasak olan e, Hristiyan kilise Kürtlerini bile Türkiye'ye yerleşmesine izin veren, yani dünyada bazı ülkelerde yasak olan bu Kürtlerin Türkiye'ye yerleşmesine, yani kıyametçi manyakların diyelim veya bu vanitasla kafayı yemiş insanların Türkiye'ye yerleşmesine izin veren bir iktidarla baş başayız. Bu iktidar Türkiye'nin, Türk milletinin, Müslümanların başından gitmedikçe ve bunlar yaptıkları, yedikleri cezalarını ödemedikçe bu millet huzura kavuşamaz. Çünkü bunlar İslam ile İslam'ı yok etmek istiyorlar. Yani bir Truva atı, İslam'ı kullanarak İslam'ı sıfırlamak isteyen bir zihniyettir. Arkasında dediği gibi B O P projesi, Vatikan, Amerika'daki İslam düşmanı, yani İslam insan düşmanı, Müslümanlara şeytan diyen kişilerle irtibatları olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, bu kişilerden bir an evvel uzaklaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Türkiye kendine dikkat etsin. Allah'a emanet olsun. Ee, Atatürkçü ve e, çağdaş Müslümanlara selam olsun. Kendinize iyi bakın.